Grupta yer alan diğer bir duyurunun altında imzası olanlardan.
İmzası olan diğer amiraller de çağrılabilir, öyle mi?
Tahminim yani, bana direkt böyle bir soru yöneltilmedi ama söylenmedi ama çağrılabilir.
Peki.
Dosyada, dosyada tanık bir tane mi var? Geçen gün bir gazeteci yine bu stüdyoya bağlanmış ve tanık olarak ifadesinin alındığını söylemişti. Acaba başka tanık var mı dosyada?
Vallahi bu beni benim ifademi aldılar dedikleri adamın bile ifadesinin ne olduğunu bilmiyorum. Bize göstermediler. O konuda bir soru da
Yok, şöyle
Zihni
sormadılar.
sorguda sorguda yöneltilir ya, yani tanık şunu söyledi gibi bir e,
Çakır.
Yok yok hayır hayır hiç öyle bir şey yok, hayır.
kaç soru var?
Vallahi yaklaşık herhalde hatırladığım kadarıyla on beş soru falan veya yirmi.
Matbu mu? Bu sorular matbu mu? Yazılı basılı mı?
Matbudur, evet, herkese sorulan sorular. Bildiğim de o.
on beş civarında soru yöneltiliyor yani herkese. Her
Tahminim yani, aklımda kalan.
Peki burada şöyle bir tasavvur mu var Şule Hanım? Bunu Ergun Mengi yazdı. Şu kişiler organize etti gibi bir kabul mü var?
Ee, o da çok net değil. Hayır. Zaten bizimkilerin öyle bir iddiası da yok. Yani o düzenledi falan filan gibi bir iddia yok yani. Bizimkiler diyorlar ki ya böyle bir metin geldi. Hassasiyet gösterdiğimiz konuydu. Altına bizim ismimizi de koyabilirsiniz dedik. Olay bu.
Birkaç gündür şöyle bir tartışma var Şule Hanım. Takip etmiş, <clears throat> rol çalmıyorum değil mi? Çok özür dilerim.
Yo, dinliyoruz.
Birkaç gündür şöyle bir tartışma var. Ee, bir met, iki tane metin var ortada. Bir tanesi e, altı Nisan tarihi için hazırlanmış. E, girişinde Yüce Türk Milleti ifadesi olmayan e, bir metin. Bir de dört Nisan tarihli girişinde Yüce Türk Milleti olan ifade, e, iki tutanak var, iki bildiri var. Bunlardan biri için e, e, işte o asıl metin buydu. Diğeri için değiştirilerek dolaşıma sokulmuş e, diye iddia edilen bir metin var. E, buna dair e, bu tartışmayı acaba Sayın Amiraller biliyor mu ve onların yorumu nedir?
İsmail Bey. İsmail Bey şöyle ben söyleyeyim. Ama zaten polis arkadaş da geldi herhalde beni almak için. Şöyle söyleyeyim ben size. O üç Nisan günü gerçekleşmiş zaten e, adım adım. Ha, geldi polis arkadaş. E, iki tane bildiri yok. Son anda güncellenmiş bir bildiri var, o kadar.
Yani herkes aslında o güncellenmiş bildiriyi biliyor mu? Yani onlardan habersiz yayınlanmış değil, değil mi?
Efendim?
Yani o güncellenmiş bildiri amirallerden habersiz güncellenerek yayınlanmış mı? Öyle bir durum var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani e, üç Nisan günü e, bu duyurunun, bu bildiri değil, bir daha ısrarla söylüyorum. Bu bir duyuru, üstünde de duyuru yazıyor zaten. Emekli amirallerden duyuru diye yazıyor üstünde.
Evet.
Ee, üç Nisan günü saat on altıya kadar bir değişiklik yok. Ee, saat sekiz civarında bir değişiklik var. O değişikliğin de şu Yüce Türk Milletine şeyi eklenmiş. O kadar.
Bundan, bu değişiklikten amirallerin haberi var değil mi? Yani habersizlik demiyorlar.
Hayır, haberleri yok. Çünkü şöyle haberleri yok. Biz arkadaşlarımızın sağduyusuna güveniyoruz. Onun için bir daha tekrar dönüp bakmadık diyorlar.
Peki Şule Hanım, ben şeyi merak ediyorum.
Bir saniye yalnız bununla ilgili ise benim bir ilave sorum var.
Ee,
İsmail'in son getirdiği noktayla ilgili.
Yani burada son ekleme, çok özür dilerim Barış.
yok, ben farklı bir açı vereceğim. Soru, önemli bir soru.
Son ekleme burada amirallerin bazılarının bilmediği tek ekleme Yüce Türk Milleti ifadesi mi? Bunun dışında bir değişiklik yok.
Yok yok, Yüce Türk Milleti demek de suç ne?
Hayır, ben suç olduğunu iddia etmiyorum. İki gündür sürmekte olan tartışmaya bir açıklık kazandırmak için söylüyorum.
Ee? Ya İsmail Bey, bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Konunun esasından uzaklaşıyorlar. Farkında mısınız?
Evet.
Yani bu duyurunun esasından uzaklaşabilmek için her türlü mesele öne sürülüyor.
Evet. Aynen, aynen katılıyorum Şule sana.
Bu duyurunun esası çok önemli. Bakın Montreux'den bahsediyoruz. Sıkıntılı bir zamandan geçiyoruz.
Peki Şule Hanım bir saniye şununla ilgili ben de bir soru sorayım. Bu arada hala müsait misiniz? Konuşabiliyor musunuz bizimle? Polis geldi dediniz.
Evet evet konuşuyorum konuşuyorum.
Polis gözaltına almaya gelmedi zaten. Adliyeye götürmeye geldi yani.
Yok yok, ifadeye değil.
O yüzden problem olmaz.
Başka bir arabayım birazdan gelirim.
Adliyede değil, emniyet ifadesi.
Şule Hanım bu arada özür dilerim.
Evet.
Ben ben de sizin gibi düşünüyorum.
Evet.
E, içerikle ilgili e, meseleye odaklanmak gerektiğini düşünüyorum ama ben e, yani iki gündür sürmekte olan bir tartışmaya açıklık kazandırılması için sordum. E, mesleğim gereği sordum. Sakın yanlış anlamayın. Yani
Yok yok biliyorum.
Peki Şule Hanım, şimdi Semih Çetin bizim yayınımızda kendisine iletilen bir taslaktan söz etmişti.
Evet.
O taslağı da bizimle paylaşmıştı.
Doğru.
Orada altı Nisan duyuru tarihi olarak altı Nisan şeklinde bir ifade vardı.
Evet, doğru. Doğru. Doğru.
Fakat yine Semih Çetin bir ertesi günü attığı tweetle yani kendisine geldikten sonra taslakta bir takım değişikliklerin oldu ve bu arada yayımlanma tarihinin de öne çekildiği dört Nisan'a Deniz Şehitleri gününe denk düşsün diye. Dolayısıyla o altı Nisan dört Nisan değişikliğinden de en azından amirallerin yine önemli bir kısmının haberinin olduğunu bir anlamda Semih Çetin açıklamasına bir ilave getirmiş oldu. O anlamda sizde bir detay var mı bizim bilmemiz gereken?
Evet, son aşamada o tarihte dört Nisan olmuş. Evet.
Tamam.
altı dördü çevirisi.
Ben bir şey, Şule Hanım bir şey soracağım. Peki.
Ama bir şey söyleyeceğim Barış Bey, buralara takılmayın. İşin esasını konuşun bence.
Yo yo, tabii hemfikirim, bakın.
Şule Hanım biz onu konuşacağız.
Şu anda geldi arkadaş, ben biliyorum.
Bire kadar buradayız biz.
Bir son bir soru, son bir soru sormam gerekiyor.
Ee, buyurun, buyurun.
Ben ben e, bir kere bu metnin hiçbir yerinde suç unsuru olduğunu düşünmüyorum. O ayrı.
Doğru, doğru.
Bununla birlikte şu sorunun yanıtını hem siz de tartışıyorsunuzdur hem de bence gözaltındaki emekli amiraller de tartışıyordur.
Doğru.
İddia doğruysa o WhatsApp grubundaki metni, duyuruyu A K P'li bir bakana kimin gönderdiğine dair bir e, tespitiniz ya da tahmininiz
Evet.
tahmin.
var mı?
Ben öyle bir şey görmedim. Mesajlarda da görmedim ben. Yok öyle bir şey.
Hayır hayır. Bizim Zihni Çakır ifade etti ya Perşembe açıkça da.
Zihni Çakır'ın Zihni Çakır diyor ki bana gelmeden önce.
Şimdi, şimdi bu konuda bilmediğim için bir yorum yapamam. Yapmak da istemiyorum zaten.
Peki Zihni Çakır'a kimin gönderdiğine dair bir e, tespitiniz ya da e, tahmininiz var mı?
O konuda da bir bilgi yok. Yani bizimkilerin de o konuda bir bilgisi ve tahmini yok.
Peki süreçlere e, Zihni Çakır'ın Perşembe akşamı açıkça da gündeme getirdiği konuları dahil edecek misiniz?
Şey, ben, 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 ben <laughs> özür dilerim Gökmen Bey.
Cem Gürdeniz'in sorgusu ne kadar sürer?
Arkadaş beni bekliyor, ayrılmak zorundayım. Bağışlayın Salim, ee, sevgili Salim bu sorulara cevap verir. Gündüz ben onunla konuştum çünkü.
Şule Hanım, sorgu ne kadar sürer Cem Bey'in sorgusu?
Vallahi zannediyorum iki buçuk saat falan sürer.
Sizi iki buçuk saat sonra tekrar rahatsız edebilir miyiz?
Tahminim o. Tabii ki.
Tamam.
Tamam Şule Hanım, yazışırız. Ee, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Evet sayın seyirciler, hem Perşembe de böyle oldu. Bir türlü şöyle WhatsApp'tan, şey WhatsApp demişim, bir Skype'la canlı canlı yayın yapamadık Şule Hanım'la. O gün de yine böyle bir telaşlı e, saatler yaşanıyordu. Şu anda da polis geldi, e, kendisini aldı. Cem Gürdeniz'in emniyetteki ifadesine gidiyor Şule Hanım. Ama dediğim gibi bizimle haberleşecek kendisi. Ona ilişkin önemli bir kısım olduğunda mutlaka paylaşacağız. Ve yine denk düşürebilirsek, bir sürpriz olmazsa e, soruştur, yani ifade sonrası, Cem Gürdeniz ifadesi sonrası da şey yaparız, bağlanırız. Cem Gürdeniz de bu arada önemli bir isim nihayetinde. E, kendisi de ne dedi ifadesinde, şunu söyledi ilk ifadesinde. Balyoz'dan ilk tutuklanan amiral benim diyor Cem Gürdeniz. Mavi vatan kavramı bana aittir diyor. Bu süreçte kaçmak benim gibi birisine zaten yakışmaz diyor. Ama hem Cem Bey'in hem de diğerlerinin e, asla hani kaçma şüpheleri olmadığına dair en azından kamuoyunun çok önemli bir kesimince ikna edici bulunan cümleleri hiç